Evet dostlar, selamünaleyküm. Yeni videodan hepinize merhaba. Bayağıdır biliyorsunuz kuş tuttuk. Ve yeni kuşlarımızı aldık. Şöyle bir tane takkalı beyaz. Şöyle erkektir kendisi. Taklayı yeni döndü bu. Burada da benim bildiğiniz dumanlı yavrum. Şu. Bu oyunludur. Bu makaslı. Damızlık yavru. Şöyle. Şöyle göstereyim yani. Bir saniye dostlar, tam tutamadım ki elime alamadım. Şöyle dumanlı yavru. Bunları köyde uçuracağız dostlar. Kovalayacağız bakalım. Yarın sabah sabah gideceğim. Dostlar bir de herkes kümesinin penceresine böyle tel yapıyor. Ben de buldum bunu. Şöyle bundan yapacağım. Bir de Miraç'tan şey aldık arkadaşlar. Yemlikte yumurtalık. Dostlar onda 2 3 tane kuş var dedik ya. Hani ala şey ala şey verdi. Ala bu dumanlı. Bir de şey vardı onda, takkalı bozla beyaz dişi. O beyaz dişiyle takkalı öldü dostlar maalesef, takkalı boz. Yoksa 4 tane alacaktık. Maalesef onlar öldü. Onda bunlar vardı. Onlar da bana verdi. Ben aldım yani. Böyle dumanlı yerde gösterdim. Beyazın kanatları var. Uçabilir. Ondan. Şöyle büyük. Bu yavru da kızdı bu. Erkek çıktı bu da. Bakalım bunu burada uçuracağız. Dur oğlum. Şöyle. Beyazlar şöyle ufaktan göstereyim. Şöyle takkal. Bu kalkıyor, çok ürkek. Ben elimle göstereyim. Hani dostlar 4 haftadır video yok. Yine size bunlar göstereyim. Yine kuşlarımız hani hayırlı olsun demekteyiz. Miraç'a da eyvallah, sağ olsun bizi verdi. Hani kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.